Burada da hep su var ha. Ay. Yapamıyorum. Günlerdir bilmiyorum. Şeye de fizik tedaviye de gitmedim tabi. Bayağıdır. Yani araya hafta sonu girdi. Artı hafta sonu bittikten sonra da 2 gün, 3 gün boyunca gitmedim. Hafta sonu girmeden önce de bir gün boyunca gitmişim. Toplam 4, 5, 6 gün. Aa, buradan girecektik lan. Ulan yolu bile unutmuşum. 6 gün fizik tedaviye gitmedim. Dolayısıyla da motor da kullanmadım 6 gün boyunca. O yüzden biraz böyle şey var. Pas var yani. Bak bu fena değildi. Acemiyiz ya. Motoru stop ettirdik arkadaş. <laughs> Abi oraya park edeceğim de. Ha? Sorun değil abi, hallederiz. <laughs> Ha? Parayı peşin mi?
Evet.
Abi bir sarılayım ya.
Abi gittikten sonra bulamayız seni sanki.
Yok sarılayım öyle helalleşelim. Sevgi kazansın. Sevgi karnını doyurmuyor da abi, fizik tedaviye geliyor. 6 aydır işe gitmiyorum ya. <laughs> Benim karnım zaten aç. Olur ama siz de manzara için para verebilirsiniz yani. <laughs> Mantıklı.
Çekilebilirsin üstüne bak mesela Halil.
He. Üzerine otursa öter. <laughs> Ama yanında böyle fotoğraf çekebilirsin, sıkıntı yok.
Ay, Halil'in motoru var dedi. Hava atarsın.
He, iyi olur abi. Eyvallah, sağ olun.
Evet arkadaşlar, sanırım giriş yapmamıştım. Ufak bir giriş yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Enerjik olsun dedik bu sefer. Biraz fazla bağırdıysak kulaklığı olanlara saygı duruşu bir dakikalık. <laughs> Vallahi arkadaşlar toplamda 4 gün sanırım üst üste gelmemişim. 4 gün mü 5 gün mü? Neyse işte. Ama yok ya, orada yanlış hesapladık sanırım. Bir dakika dur bakayım. Şimdi bugün günlerden Perşembe. Perşembeyi sayma. Çarşambaya kadar 3 gün. Ha 4 gün oluyor ya, evet. Bir hafta sonu yok çünkü. 4 gün aynen. Hafta sonu eklediğin zaman 6 oluyor. Ben hafta sonu da saymışım. 6 gündür motor kullanmıyorum ama 4 gün hafta sonu fizik tedavi olmadığı için 4 gün olmuş oluyor yani. Her neyse. 4 gün üst üste gelmedik. Dolayısıyla şöyle bir durum varmış. Ben onu bilmiyordum. 3 gün üst üste gelmediğinizde kaydınızı siliyorlarmış. Hesabı kapatıp şeyi yolluyorlarmış işte. SGK'ya mı nereyse artık bilmiyorum, ödeme için. Yani dosyan kapanmış oluyor. Öyle olunca da haklarınız geri kalanları yanıyor. Yani üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok. Şimdi onunla ilgili dur bakayım, şu BİM'e gelen bir şey var mı? Ne var? Çadır. Aa dur lan bir bakayım. Intex şişme yatak mı? Yuh. 400 lira mı? Yok 500 lira. Arkadaş bu ne? Oğlum ben bunu 90 liraya mı ne almıştım lan? 3 yıl önce falan. Hala da duruyor. <laughs> Ama çok taşıyabilir mümkün bir şey değil ya. Güzel bir şey değil. Tavsiye etmem. Yani onun yerine met mi diyorlar, mat mı diyorlar. Ondan alsanız daha mantıklı. Daha çok işinizi görür. Cep telefonu lensi varmış. 20 binlik powerbank varmış. Termos şeyleri. Kol, kafa, şapka lambası. 90 lira çok pahalı. Şu ne ya? Şişirebilir kamp lambası. Şişirebilir lamba ne demek ya? <laughs> İlginç. Bak şu güzelmiş ama kaç para? 299 lira. O da bir tık pahalı geldi. Stanley termoslar uçmuş zaten. 400 lira nedir ya? Hani 1 litreni alsan 330 lira. Çok pahalı ya. Bunlar zamanında 160-180 lira falan geldiği zaman almadık şeye. BİM'e geldiğinde. Şimdi fiyatlara bak. Şunların küçüğünü almıştım. Biraz dandik çıktı. Pense kısmı sıkıntılı. Diğer kısımları kullanabilirsiniz belki, bilmiyorum ama pense kısmı hemen yamuluyor. Gücü yeterli olmuyor. Orada bir daha ince bir saç gibi bir şey tutuyor onu. Ne bileyim ya. Bunlar daha çok buradaki her şey şey gibi. Arabayla kampa gidenler için böyle hani sırt çantasıyla gidenlerden ziyade arabayla kampa gidip kamp yapmak isteyenlere yönelik şeyler gibi duruyor. Çünkü hani sırt çantasıyla giden adam minimum şey taşımak ister. Maksimum verim almak ister. Arabayla gidiyorsan sandalyeni de koyarsın, masanı da koyarsın, ne varsa alır götürürsün yani. Neyse arkadaşlar, ne diyorduk?
Ulan ayağıma bir şey geldi gibi hissettim ama şey herhalde ya, egzozun pata patası havası yani. Paçamı böyle salladığı için ben şey sanmış olabilirim yani. Oh, bu ne sıcak ya, rahatladım ha rüzgar gelince. Kardeşim biz motorcular birbirimizi düşünmezsek arabacılar bizi nasıl düşünsün?
Bir anda oldu ya.
He? Yani tam böyle kafayı çevirmesem hani o tarafa doğru hafif manevra yapacaktım. Çarpışacaktık yani. <laughs> Haber ver ya, kornaya bas yeter. Bilmiyorum, fark etmemiş olabilirsin. Şöyle ben sağa doğru mu bakıyordum, düz mü bakıyordum tam emin değilim. Tam böyle sola doğru manevra yapacaktım. Manevra yapmadan önce tabii ki yani ilk önce kontrol yapmanın önemini burada görüyorsunuz. Aslında benzinliğe mi gitsem ya? Hava falan kontrol etmek için. Gideyim ya. Neyse. Tam böyle kafamı böyle hafiften sola doğru çevirdim. Arkada böyle bir şey hissettim yani onu. Kafamı çevirirken orada gözüm ucuyla gördüm ve son anda vazgeçtim. Yani şu manevrayı yapacaktım. Burayı gidip şöyle hafiften şöyle yapacaktım. Ve onu yapmış olsaydım geçmiş olsun. Çarpışacaktık. Çünkü silmeye geçti yanımdan yani. Neredeyse bilmiyorum videoda görünür müydü bilmiyorum ama şeyde yani gidonlarımız neredeyse birbirine değecek kadardı ki en ufak bir teması zaten gidon büküleceği için direkt böyle şey olacak yani. Yani şu hareket olduğu zaman istemsiz bir şekilde zaten hani toparlamam biraz zor olabilir. Tabii bu da çarpmanıza göre, şeye göre de değişir ya. Hani şimdi şöyle olması yine iyi ama hani bir tarafa kırılıp orada onun takılmasından dolayı öyle kalırsa direkt düştün demek oluyor zaten. <laughs> Evet, neyse kamptan bahsettik, şeyden bahsettik. İşte haklarımızın yanmasından bahsettik. Yapacak bir şey yok, geçmiş olsun. Ama doktora ben dedim hani yine gelmişken, doktor diyor şey fizyoterapiste. Yine dedim gelmişken şöyle bir hani hareketleri bir kontrol edelim. Ne durumdayım bir bakalım. <laughs> Çünkü şey hani gelişme var mı? Evde çalışmaya hala devam ediyorum. O yüzden hani bir bakın falan dedim. Yani yine esneklik konusunda iyi olduğunu ama işte kasları geliştirmek için o hareketlere devam etmem gerektiğini falan söyledi. Burada şey nerede ya? Hava nerede? Bunu şöyle yapalım. Diskin olduğu taraftan değil de. Şimdi 29'a ayarlı. Biz bunu bir PSI düşük yapalım. R25'lerde arkadaşlar ön 29, arka 33 oluyor. Ya niye bunu böyle dolandırırsınız arkadaş ya?
Neyse bugünkü iyiliğimizi de hayrımızı da yapmış olduk. Bu ne? Su mu? Ulan motoru bir su mu tutsam? Hatta benim cebimde şey var. Yine BİM'den yok, A101'den mi? A101'den aldığımız. Onun bakalım doğruluğunu ölçmek istiyorum ben. Şunu 28 yapalım, tekrar kaymış. <laughs> Şu an kaçmış bakalım. 26 diyor. Bakalım 26 mı? Oha. Niye bu kadar kaçırdı lan bu? Oğlum kaçırma lan. Oğlum bu kaçırıyor ya. Sinirim bozdu ya. Şöyle tersten mi yapsak acaba? Yok ya yok, bu bozuk. Hay arkadaş ya. Abi bu hava şeyi bozuk ya. Bozuk abi. O içindeki pim gibi bir şey var ya. O oynuyor. Basma, hava kaçırıyor. O şey yapıyor, yerinden çıkmış herhalde.
Anladım. 100 tane çocuk vardı o şey. Bozuk gittiler, aynen doğru diyorsun.
Vallahi bilmiyorum, kolay kolay bozulacak bir şey değil ama nasıl becerdilerse. Biz de hava vuracağız dedik, indirdik. Bakalım inşallah şel sağlamdır. Bu arada çok sıcak hakikaten ya. Yanıyorum yani. Cihazda test edemedik. 26 dedik, sonra en son ekranda yanlış görmediysem 20'yi gördüm yani. 20'ye kadar düştüğünü gördüm. <laughs> Hava kaçırırken. Tabii o ekranda doğru gösterdiyse yani. Sardı. Bak olması gereken bu. Demin çarpışma olayını anlatıyordum ya, çarpışacaktık az daha diye. Adam bak motorcu sağdan, tabii benim de aynam niye kapalıysa aynamdan görmem lazım. Bak aynayı da kullanmamın hatası var mesela. Hani biz de hatasız kul değiliz. <laughs> Ama o yandan bu kadar yakınından geçeceği zaman mesela uyarı vermesi mantıklı. Özellikle ki ana yollarda yani. Trafikte falan. Arızalı mı ya? Dur bir soralım. Kardeşim kolay gelsin. Havanın üstünde bir kağıt varmış arızalı diye de yırtılmış. Arızalı mı şu an çalışıyor mu? Tüh. Ha? Nerede? Ha tamam. İki tane mi yer var lan? Ha iki tane varmış. Güzel güzel.
20'ye kadar düşmüştü değil mi? Bunun şeyi nerede? Zaten bir kere de şurada hava vurmaya geldiğimde şu lastiğin yeri tam istediğim yerde olsa şaşarım. Oğlum hangisi artı hangisi eksi anasını satayım? Bu ne ya? Bu artıymış, bu eksi. 28 yapalım. Bakalım kaç olacak. Hatta burada da bir kontrol edelim. Kaça kadar düştük. Bunu da at gitsin ya. Ne işime yarayacak. En son 21,5'muş. İyi basıyor. 28. Bakalım oldu mu? 28,5. Yarım PSI. Kabul edilebilir bir fark. Güzel. Arkayı da 31 yapalım. Arkayı ölçebilecek miyiz? Ölçemeyeceğiz. Arkanın kendine has bir sıkıntısı var çünkü. Bu sığmıyor. Şurada jantın boşluğu vardı. O boşluğa sokuyorum. Bu kaçmış? 29. Orada 28 görünüyor. Ya da düşürdü. Bilmiyorum. Evet. Güzel. 31,5. Yarım PSI fazla basıyor ama olsun. Ya da benimdeki cihaz yarım PSI fazla gösteriyor gibi de düşünebiliriz. Bilmiyorum hangisi doğru. Ama bence güzel. Yani ikisi arasında yarım PSI fark olması güzel bir şey. Birazdan devam edelim arkadaşlar. Evet, biraz şurada gölgede ağacın gölgesine oturayım dedim. Oturdum, dinlendim. Bir 5 dakika kadar dinlendim. Şimdi döneceğiz ama motor da yanıyor ha. Yanıyor derken gerçekten yanıyor şu an güneşin altında alev alev. Bakayım. Oo. Oo. Elcikler biraz sıcacık olmuş. Annem de mesaj atmış. Ekmek istiyor. Giderken alırız. Halk ekmekçi açık mı? Şu patlamalar gelmiyor ya. Mikrofona gelse bile çok az geliyor. Yani hani benim hoşuma gidiyor. Bir tık daha sesli olmasını ister miydim? İsterdim. Ama bir tık sesli susturuculu bir şekilde egzoz takarsan olur. Katalizörü iptal edersen olur. Ama o bile bir risk yani. Hani katalizörü iptal ettiğin andan itibaren direkt risk oluyor bildiğim kadarıyla. Hatta isteseler polisler bildiğim kadarıyla hani bu tüp olmadığı için bile yazabilir diye tahmin ediyorum.
Sesler gelsin diye yapıyorum ama patlamaları duymuyorsunuz muhtemelen. Amca da telefonla oynuyor arabada. Evet arkadaşlar. R25 çöp arkadaşlar, almayın. Bakın çöpün yanına bıraktım. Çünkü çöp. Alınmaz. 113.500 TL fiyat mı olur arkadaş?
Tam bende bitti. Dün dayıdan alırken.
Ne, bitti mi ekmek? Bitti mi ekmek abla?
Size de gönderirim ben, yok.
Ha, kaç tane var?
Kaç tane istiyor?
5 tane istiyorum ya. Var mı? Ha? Tamam. Ben 5 tane alayım o zaman. Ya da 4 tane ver abla ya.
Sen bilirsin.
Kolay gelsin. Ekmeğimizi aynamıza asalım. Ve çöp R25'imize binelim. <laughs> Ay şaka şaka canım benim ya. Yerim seni. Alınma ya. Sonra alınıyorum, bizi düşürüyorsun. <laughs> Çöp olur mu ya Allah'ını seversen. Bu arada hakikaten bu fiyatlar yani nereye gidiyor ya? Hani her şey hayal oluyor ya. Benim hayalim S1000 RR'dı. Hedefim ise Tracer 9'du. Sonra dedim neyse MT9 olsa da olur. Baktık olmuyor. Dedik Tracer 7 olsun. Baktık o da olmuyor. Habire zam geliyor çünkü her seferinde yani yetişemeyeceğim şeye geliyor ya. Asla hani alamayacakmışım gibi aradaki farklar açılıyor. Ondan sonra dedik neyse bari düz MT7 olsun dedik. Hani bir sonraki motorumuzu yükseltiriz. MT7 alırız, para biriktiririz falan bir şekilde. Ki o da zaten normalde hani fiyatlar değişmese bile zorken alım gücümüz. Yani bu sefer bir bakıyorsun o da uçuyor. Yani şimdi artık hedefim düşe düşe öyle bir hal aldı ki. Şu anki tek hedefim en fazla motoru sıfırlamak ki o bile şu an çok uzak yani, öyle söyleyeyim. Yani motoru sıfırlamaktan kastım 01 R25 ya da MT25 almak. Kalkmadı. Debriyaj ısındı diye herhalde. Geç geç. Evet arkadaşlar, kapanış yapmayı unutmuştum, o yüzden şöyle bir kapanış yapacağım. Benzinimizi görüyorsunuz. Motorun kirliliğini görüyorsunuz. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ne tarz videolar isterseniz, ne konular üzerinde konuşalım. O konularda da yorumlarda belirtirseniz ona göre içerik çekmeye çalışırım. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.